Evet, merhaba arkadaşlar. G T A beşin hikaye modunun, e, ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin hikaye moduna başladık.
Don't even think about it.
G T A beşin hikaye modunu bitirdikten sonra da online, e, videolarımız gelecek. Hatta, e, isterseniz bir gün hikaye modu, e, bir günde online modu ge-, online gelebilir.
Listen up. In the back.
Yani gele-, yeni gelen D L C'ler falan gelebilir yani.
Leave us alone. We didn't do shit to you.
Hadi hadi hadi. Geçin içeri. Dediğim gibi her şey size bağlı.
All set. Phone it in.
Şimdi bombayı patlatıyormuşuz. Aman Allah'ım. Bobcat. Gidelim bakalım.
Show me the money.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Şu paraları hemen alalım yerdekileri ki. Hı. iki bin beş yüzle başladık. Bakalım ne kadar olacak.
Here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
yüz yetmiş dokuz bin beş yüz. Hadi hadi yürü.
Give it up! I got it!
Aha.
I saw your face. I remember you. You get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen this hot. Crazy. You didn't have to do that.
Let's get going.
Tek yedim bebeğim.
For grieving later.
<laughs> Devam ki.
You got that right. I'm setting the charges. They're on a timer. Brace yourselves. Oh, fuck. You hear that? Siren. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
Hadi bakalım kapışalım.
Supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
Don't be an idiot.
Burada hiç durmanıza gerek yok arkadaşlar.
Dumb as you look.
Direkt üstlerine doğru gidin. Lan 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 mermi bitti.
Wrong profession. Can't be many more cops in this town.
İkisini de vurdum.
It's still wide open.
Onu da vurmuşum. Canım da bitmiş lan. Acayip azalıyor canım ha. Lan.
Oha lan, nasıl canım gidiyor? Bug oldu herhalde.
Took you so long.
Sür ulan diyor, sür.
That bitch's face hit the glass. You see that?
Kapa çeneni.
Yeah, you're real stout.
<laughs> Manyak Trevor. Manyaklıklarına devam ederken. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum. Bu videonun altında da Discord sunucumuzun linki bulunuyor. Gelirseniz birlikte etkinlikler yaparız.
Come on, let's get to the chopper. We move quick, we can beat the train. We're getting there.
Trene yetişmemiz lazımmış.
Coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Yeah, drift'i gördün mü? Herkes yapamaz. İnşallah video sesi çok fazla değildir. Çünkü bana çok fazla ses geliyor. Evet, bizim beyefendiler çarpıldılar.
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Michael'ın ağız burnu dağılmış hocam. Evet. Bir bölgeye geldiler.
Round back.
Ah! The fucking bed! Someone let the fucking cop!
Adam kalpten yedi.
Be fine. We gotta get this fuck out of here. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
Ölecek bir yerden vurulmadı. Sanki vuruldu. Bilmiyorum.
Fucking gonna beat up.
Yine Trevor'a kaldık. Hadi bakalım. Yine iki binlik olduk.
Come on! Come on! Kill me, you pricks!
Sabaha kadar çarpışırız oğlum sizle bak. Çöp şeyinin konteynerinin arkasındayım.
You fucking cocksuckers!
Aha.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Geberin. Michael, Michael da ölmüş. Ölmemiş de işte yatıyor yerde. Aha. Oh shit, oh shit, oh shit.
Fucking stay back! You come near me, you fucking dead! Stay back!
Oo, bir de sis var. Kaçmaya müsait bir zaman. Evet, G T A serüvenimiz başlasın.
Was not always a good husband, not always a good citizen.
Bu ne biçim mezarlık lan?
Did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was
O sağdaki Amanda mı ya? Hiç çözemiyorum ya. Amanda'ya benziyor ama Amanda şeydeki o soydukları yerdeki kadındı. Evlendiler mi ki onlar sonra? Bilmiyorum valla.
this, Michael, like anybody. Father, we do not know your infinite,
Adam cuvarayı işte gitti, gördün mü?
but we know that you will show mercy to our friend.
Bir şeyler diyor işte dayım. Bakalım başımıza neler gelecek. G T A beş. Büyük araba soygunu beş. Ne G T A'ymış arkadaş ya. Dünyayı salladı ya.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's
Dayımız acılı beyler.
And what about you?
Adam acısını anlatıyor.
What about me?
Şu doktorun tipe bak hele. Atlan doktora benzemiyor mu?
I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been to prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Adamın ne sıkıntısı varsa artık.
All out.
Küfüre küfür etti ya.
I just did.
Şu mesaj-, mesajlar da gelmesin artık ya.
Well, I think that's all we have time for.
Kapattım.
The same time next week.
Ah.
I guess. Oh,
Michael'ın derdine çare yok.
I'm sure this shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Los Santos'ta bir deli oğlan. Hadi bakalım. Maceramız başlasın. İlk çıktığında ne sallamıştın be piyasayı ve G T A. Şu müziğe bak. İnşallah telif yemek. <laughs> Eh. Adam değil, bu adamın sıkıntısı ne acaba?
Man, shit gotta be around here somewhere.
Must be buried under the sand, fool.
Aha.
The brilliant Lamar Davis production.
Niggalar geldi.
Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto's Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on?
Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs.
Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
Üf lan, Franklin atarlı ha.
Shit gonna be ain't boosted. This shit is legit business.
Çılgın arabacı seni. Hadi bakalım.
Oh, that's all you got, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon.
Sam Houser.
Man, get your ass in there.
Bring your ass, fool.
Hadi bakalım.
Trying to boss somebody.
Oh. Come on. Shit, come on.
Koş işte lan, ne come on come on.
This nigga must got the baby dick.
Evet, kırmızı mı beyaz mı anket başlatıyorum.
Yeah. That shit with bad credit.
Beyaz değil mi? Siz de beyaz istiyorsunuz. Hadi bakalım.
That. Which one you want, nigga?
Beyaz çünkü Audi abi. Audi R S sekiz.
Choosy motherfucker.
Bunun markasını bilmiyorum.
Oh, you
Şeye benziyor bu. Aston Martin'e benziyor ama ne kadar doğru bilemem.
E S B.
Whatever, nigga. You ain't gonna make me on the speakerphone.
H'ye basılı tutarsan diyor üstü açılır diyor. Okey.
I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Nigga. Ben arabayı... Bu ne ya? Arabayı iyi kullanırım yalnız.
Damn, dog, how much we getting for these repos?
Lan.
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
F P S'te kullanalım biraz. Açık arabalar F P S'te çok güzel oluyor be.
We going right.
Şöyle de eğilelim. Otoparka girdi. Headlight mod.
Hey, screw you too, homie.
Jonas.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Yeah. Lan. Hı.
That super bank? Oh, fucking you an idiot.
Evet, bir yerlere geldik bakalım. Bak onun arabası ne kadar çarptı, onda bir şey yok. Benim araba patates olmuş.
Traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I
Polis geliyor da ona gelmiyorum arkadaş. Bana geliyor hep polisler. Arabanın haline bak ya. Evet. Italiano Simeon. Bu adam İtalyan herhalde, öyle konuşuyor yani.
Racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
Kes lan.
You're disgusting.
Şu tipe bak ya, nefret ediyorum şu keline sıçtığım ya.
Who you calling the nigga?
No, no, I'm not calling nobody.
Ey nigga nigga ey.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I, I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, 'cause this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. And I don't think that he is man enough for a car like this.
Bir şey diyeceğim. Bu Simeon e, Alman gurbetçilerine benzemiyor mu arkadaşlar?
You
Genelde böyle Almanya'ya giden yaşı böyle kırk beşi geçmiş.
that's
I think you are a taxi.
Artık Almanya'nın gerçeklerine, gerçeklerine kabullenmiş bir gurbetçiye benzemiyormuş. Tipe bakın.
Money isn't an issue.
Tam bir gurbetçi.
that's one. Watch this when he real mean he gonna get all this free money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon.
Hey Simeon, you motherfucker.
Holla at you, homie.
Hadi bakalım.
So, Jimmy,
Oh hayret, onun arabası da kırılmış. Şaşırdım.
the wheel.
Şu Buffalo çok iyi değil mi ya? Gerçek hayatta herhalde bu Charger, Ch- Charger mı Challenger mı neydi bunun ismi? Charger'dı herhalde. Do- Dodge.
I'm changed. I'm gonna knock this bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece I
Dodge Charger.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga. She got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Idiot.
Sexy? She more like obsessed with sex.
Nigga.
Nah, mad for the...
Left alt.
That's exactly how I like it.
Ne işe yarıyormuş? Ha, oyuncu değiştirmeye yarıyormuş. Bir an şaşırdım. Biliyordum zaten oyuncu değiştirdiğini.
Man, shit, it's good to be home.
Şöyle geriye doğru gidelim de. Çıkması rahat olsun. Öyle mi? Aç kapıyı lan. Hop şöyle.
What's up? Can a low come up in your crib?
Tam almadın içeri yalnız ama. Haberin olsun da.
Oh, nigga, don't hate me 'cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that raggedy she fucking with, nigga.
Lan Lamar bir git. Şakir'in geline.
What?
Bak adamın sinirini bozdunuz.
<laughs> Y'all telling me? Oh, he is. Living on top of each other. Ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, babe. I see you at the thing. You hear?
Git lanet olası diyor.
I was on the phone, boy.
Git.
Don't be listening.
Ulan teyzemiz bile bize karşı lan. Böyle bir hayat olmaz. Böyle bir hayat olmaz. Bak garibim kıyafet de yok. Gel bir üstünü değiştirelim. Mission Passed. Üstünü değiştirelim.
Now, people in America worship a lot of things, man.
Bak en sevdiğim suite budur abi. Mükemmel değil mi?
Gold teeth, false gods, assault rifles, meth.
Şu. Tamam hadi gidelim.
I'ma have a gentleman call later.
Susun artık, susun.
So make yourself scarce.
Gidelim son görevimizi de yapalım ondan sonra. Ben bu arabayı böyle koymamıştım. Görevimizi de yapalım ilk. Hikayenin ilk ya da üçüncü görevini yapalım. Ondan sonracığıma videomuzu bitirelim.
What's up? In only inches.
In on the bitch. Salmon pink. Kahretsin. Bu görevi hiç sevmiyorum. Motor alma görevi değil mi? Galiba.
Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good.
Değil mi ya? Hey. Geç.
Let's go to Vespucci, Magellan Avenue.
O Simeon'un diyaloglarını atlıyorum beyler. Kusura bakmayın da.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
I never took you to be old hairstylist type bitch.
Bin şu arabaya be.
Now it's all starting to...
Ne küfür ettim ben nigga ya.
The
Yalnız, yalnız bu arabayı böyle koymamam lazım. Şöyle koymam lazım.
should be is the story of your life, asshole.
Çünkü bir şerefsizi kovalayacağız.
Watch me.
Silahımız da yok üstümüzde.
Think this crazy motherfucker wants something.
Ha, gel buraya gel. Şunun haline bak, şunun haline bak.
No, wait, wait, wait from me! Zappo agents!
Na seni.
Cold, homie.
Öyle kal.
Shit, man. Play it cool.
Ha, tek attım lan bu arada. <laughs>
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Lamar yürü Allah için ya.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid?
Bakalım neler gelecek yine başımıza.
Dog, chill.
Do them Vagos
Kesin buradan da bir bok çıkacak ama bakacağız.
that matter?
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of the street.
Müzik kapat ya.
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers.
Söyle baba. Şu büyüyü açacağım önce. İçime doğdu bir şey. Aha.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
No shit, nigga.
Terlik giymiş lan çorapla. Aynı bizimkiler gibi.
So you trying to creep up in here, man?
TikTokçular.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh,
Oh, shit!
Aha. Adam delik deşik etti.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Bana da tabanca verdi.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Lu lu. Öleceğim lan. Şunu patlat.
You the new kind of hood, motherfucker.
Lan oğlum adam nerede? Ha şurada.
Man, you got beat with a...
Öldü zaten.
Now look what you done gone and done. Follow me. Let's get through this. Damn, it's a gang of niggas out here. They got their whole hood with them.
You make friends wherever your ass go, nigga.
Up there, shoot that nigga.
Uy.
Over there. They coming out that door.
Lan.
Trying to fail. Get that ride.
Ben aldı, ben aldı, ben aldı.
Shoot the gas, homie. Good looking, homie. You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came here for a bite.
Oh, shit, he down.
Aha.
The bike and meet me at the car wash round the way. All right, drive safe.
Bu kolay oldu. Öncekinde salak gibi kovalıyorduk. Ha hilesini bulduk, triğini bulduk. Gördün mü? Hemen aldık. Şunu kapat. Uçak uçtu galiba.
Man, I can't hang wow, bro.
Lamar ne ara geldin oğlum?
You a psychopath. You finally Fucking lost.
Nigga, that's that Apache blood in
Ya bunlar hep de nigga diyorlar, sonra niye bize nigga diyorsunuz diyorlar ya.
that.
We can't repo the assets of a dead man, big sick cheap asshole.
And we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron.
Franklin baba saydırdı yine. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da açıklamalar kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.